Ceren, yerini alıyoruz seni ve podyumumuza Tuğçe çağırıyoruz. Hoş geldin Tuğçe.
Hoş buldum.
Tuğçe,
Efendim.
sen bir yere gidiyorsun kesin. <laughs>
Kesin gidiyorum.
O taytları ile, o hırka ile bence hiçbir yere gitme.
Ha, ben de diyecektim vallahi ağzından. <laughs> Gitme.
Tuğçe'cim, bir konser olabilir. Altında rock çalıyor, üstünde arabesk.
Ama yaklaşıyorsunuz.
Yakışlıyorum.
Yaklaşıyorsunuz. Vallahi.
Ha, şey, breakdance.
Gibi gibi.
Rap.
Rap, rap, tamam.
Rapçi misin? Rap konsere gidiyorsun.
Hayır.
Rap.
Rapçi kendisi.
Sen rap konserinde sahneye mi çıkıyorsun?
Dansçı.
Dansçı mısın?
R&B mi söylüyorsun, ne yapıyorsun?
Hayır.
Tiyo ver.
Tamam. Tüyo vereyim.
Yap bir hareket yap orada ne yapıyor? Gittiğin yerde ne yapıyorsun? Onu yap bakayım bize.
Tamam.
Canlandır.
İşte dans ediyor.
Falan.
Dansçı. O zaman ama bu rap değil yani yaptığın şey şu an.
Breakdance. Bu breakdance.
Bu break. Break dans.
Aynen break.
Break dans.
Breakdance. Ben bir bunu aç. Ha, bir şey tamam.
Bir tane daha söyleyeyim.
Bir tane daha yap.
Orada bunu kesin bilirsiniz artık hani bunu söylediğimde. Bir ses yükseliyor. Kestik. Olmadı bir daha.
Ha, oyuncusun. Klip
Evet.
Klip reklam çekiyor, klip çekiyor.
çekiyorsun. Klip çekiyormuş.
Evet.
Klip çekiyor, okey.
Evet.
Doğru. Aç bakalım.
Açalım zarfı.
Klip çekiyorsun. Klip çekimi, breakdance, klip çekimi.
Evet.
Aynen.
Kız stil danışmanın kim kız hırkayı giydirmiş
Dansçısın, o klipte dansçısın.
O vallahi yani gerçekten o klibi.
üstüne?
Çok kızgınım o bu kıyafetleri <laughs> giydiren. Yok hocam klipte olduğumuz için hani farklı olması gerekiyordu.
Anlatmıyor. Aman kimseye de laf söylemiyor.
Tuğçe, fiyatları ver.
Ayakkabım 130 liraya indi. Pantolonum, üzerimdeki ve şapkamı 265 liraya düşürdüler. 55 liraya da tişörtümü aldım.
Şimdi Tuğçe, bir dansçı olarak, hatta breakdance dansçı olarak o hırka ile çok zorlanırsın. Çünkü hem de uzun hem de hareketleri sana engel olur. Sen onu çıkart sen şimdi. Çıkart onu. Yok, uzun olayı, uzun parça. İki parça zaten.
İki parça.
O uzun parça çıkart.
İkisi de birleşik.
Birleşik.
Ama iki parça. Yani çok giyerken çok zor oldu.
Enteresan bir tasarım. Daha neler göreceğiz biz burada?
Yardımcı olayım mı istersen?
Ha? Yok.
Kendi çıkaramıyor mu kız?
Çıkmaz ki, çıkmaz ki.
Çok zor
Çıkartamıyor musun?
Çok övüyor musunuz böyle
çıkıyor.
Nasıl?
Yardım eder.
şeyleri ya?
Ben anlamadım. Niye çıkarılamıyor?
Kendinizi bu kadar maceraya atmak nedir abi?
Ne özelliği var?
Mesela bu şey...
Niye giyersin bunu yani?
Nesi zor bunun?
Hay bu hırka...
Şurası. Şurası.
Şimdi onu ben sorayım.
Aa.
Ay, daha iyi oldum. Bırak onu Allah aşkına. Bırak onu canım.
Arkaya koysan hırkayı hayat.
Bırak o hırkayı. Bana taytları anlat.
Taytımı anlatayım.
Evet.
Taytım. Ya
1970'lerden bu yana diye.
Aa işte diye 70'ler.
<laughs> şöyle taytım üzerimde durdukça kendinden geçen, şeklini değiştiren, nasıl giydim, nasıl ne hale geldi diyen bir tayt.
O title konuşsun. He.
Oradan bağlıyorum olmuyor, buradan bağlıyorum olmuyor.
Olmuyor.
Yani neden olmuyor biliyor musunuz?
E niye giydin olmayacağın bir şey?
Bak, gizli özneyi buldum.
Hayır orada
Olmuyor.
Olmuyor.
Gülşah Hocam ben şimdi Gülşah aldığım zaman çok
Gülşah hocam mı?
Çok oldu.
güzel durmuştu. Oturdum kalktım falan, o arada yani buraları dizleri şöyle olunca gerdi, değişti.
Açıldı.
Onu düzelteceğim diye buradan bağladım, aşağıdan bağladım derken tipi tamamen bozuldu.
Tuğçe, sen büyük bir den kadınsın.
Efendim. Evet.
Sen bu tarz taytları giyemezsin.
Evet. Giyemem.
Öyle bir hakkın yok. Biz burada ne öğretiyoruz ve ne söylüyoruz? Vücutlarımız kusurlara kapatmamız gerek. Ortaya kusurları gösterdin. Kapatmadın şu anda. Senin böyle bir lüksün yok. Ayakkabı.
Yazık sana, çok tatlısın.
E tamam sen giydin şimdi normal hayatına belki giyersin.
Onun bacakları ince dedik.
Kiloluyum diye günah anne.
Yarışma için.
Bacakları ince ya.
<laughs>
Yarışma için de giyemez. Ben bu yarışmaya seni böyle istemiyorum.
Evet.
Bence yanlış düşünüyorsun.
Öyle mi?
Niye biliyor musun?
Niye?
Söyleyeyim mi?
Tabii.
Bence iyi ki giymiş. Nasıl giyilmemesi gerektiğini öğretiyor şu an izleyicilerimize.
Örnek. Bir örnek.
Asla yapılmaması gereken kombinlerin başında geliyor o tayt. Senin bedenindeki bir genç hanım için.
Ama biz de dedik ki Tuğçe'ye senin bacakların ince, mini giyebilirsin.
Evet, onu da dediniz.
Arkadaşlar şimdi kızın bacak...
Canım bu mini mi?
Rüyanda mı dedi Seray?
Bir dakika, hayır, burada söyledik.
Mini mi bu?
Bacakları çünkü üstü de esas kilosu.
Ben böyle bir şey
Bacak...
Bu mini değil.
söylemedim.
Ama bunda ne var biliyor musun? Postallar botlarla yaptığın için daha mesela yüksek topuklu bir çizmeyle bir şeyle kombinleseydin kaldırdı seni. Şu an basmış yani.
Şöyle gibi olsaydım.
Hayır, hiç onu düşünemiyorum ve söylemiyorum ben.
Bir de üstüne uzun bir şey. Ya bence kötü bir parça zaten. Kimse giymesin de.
Şimdi mini etek giy Tuğçe. Hem de platform ayakkabı da çizmeler, şeyler giy. Opak çorapların altında. Dümdüz. Ama böyle karışık şey, o ipler, o zıbbalar, o şeyler.
Kötü.
O kötü oldu. Sen taytları giyebilirsin. Tabii ki giyebilirsin. Bu tarz pantolonu giyemezsin.
Anlatmak istediğini anladın mı? Bu giyip tight giyersin, bu tip pantolon giyersin.
Tight yersin.
Ama açılan bir şey.
Taşıyorsun.
Tabii. Pantolonu dar pantolon giyersin, tayt giyersin, mini etek de bile giyersin ama gözümüze sokma o şeyleri lütfen.
Anladım.
Hiç, hiç beğenmedim bugün Tuğçe. Sen çok değişik bir karakter kadınsın. Farklısın. Ben seni o çilginlik seviyorum. Ama lütfen üstümüze gitme böyle.
<laughs> Tamam, özür dilerim.
Biz de insanız.
Ben de gerçekten kendimi çok kötü hissediyorum.
Hissetme hayatım, olsun, denedin.
Kötü hissetme, öğreniyorsun.
Denedin, enteresan bir parça görmüş olduk.
Ama dediğiniz gibi en azından ne giyilmeyeceğini gördü insanlar da.
Tamam canım.
Olsun, güzel. Ver onu Ivan'a, Ivana bir kombinlesin.
<laughs> Ay sinirim bozuldu. Şapkan çok güzel. Gerçekten bayıldım. Şapkanı bana, taytını Ivana'ya, tişörtünü Uğurkan'a, Gülşah'ını vereceksin diyorum. Hiçbir parça olmaz.
Bana hiçbir şey vermesin kızım bana.
<laughs> Hiçbir şey vermiyor.
Hırkadan nefret ediyorum.
Öyle hayatım olmamış. Buyur.
Bana güzel enerjini ver aşkım.
Evet.
Oh.
Evet. Evet bu havuza düşmek sana yaramadı. Yarın toparlarsın. Isıt kendini biraz.
<laughs> Havuza düştükten sonra oldu ne olduysa.
Gece ısıt dedim sana.
Kızım, nasılsın?
Ya efendim buyurun hocam. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ya diyorsun sen Almanya'da mı doğdun büyüdün?
Hayır yok. <laughs>
Şimdi ben kendim adıma da söyleyeyim. Model olarak beğenmedim, beğenmedik. Yoksa sen bu tarz bir taytı giyersin.
Bu şekilde olanını.
Ama o şekilde değil, model olarak diyorum.
Tekrar yanlış anlıyor, alışıyor.
Model olarak diyorum, model. Bak model nedir? Şu böyledir. Şu mesela şu bir model cekettir.
Urkacığım bence de kısa, yani giyme.
Hayatım normal tayt anlamıyorsun hayatım.
Bunu giyme.
Anlamadı çocuk.
Anlamadım.
Normal tight giyebilirim ama bu şekilde
Yes.
Yırtık, o, evet anlamışım.
yırtıklı bir şeyi giyemem. Doğru anlamışım.
Anlamış çocuk yahu.
Ah.
Bir de stil direktörüne klibinizdeki laf söylemiş sayılmayayım. Neden onu söyledim? Ivana direkt söyledi. Öyle bir hırka giydiğin zaman dans edemezsin kızım. Daha kısa bir deri ceket geçirebilirsin falan filan üstüne. Bu kadar fark. Ne söyleyeyim kızım yani.
Teşekkür ederim.
Ay şapkan güzel.
Çok teşekkür ederim.
Şapkan güzel evet.
Vallahi diyecek bir şeyim yok benim açıkçası. Zaten hep beraber yaptık yorumu. Kesinlikle olmaması gereken bir büyük beden kombini yapmışsın kendine. Altın dar ve üstün daha hacimli. Dün geldiğin kombinin çok çok daha doğruydu. Dün beni yanılttın demiştim. Bugün yine beni yanılttın. Demek ki ben kendim yanılmışım. Kendi yanılmalarımdan yola çıkarak senin de yanıldığını görüyorum ki kendi yanılmamla beraber burada ne kadar yanıldığımızı anlıyorum. Evet.
Vay be. Cümleye bak.
Gerçekten ben de bir şey anlamadım.
Vallahi Elif gibi oldun. Elif gibi konuştun.
Ya abi nasıl olmayayım?
Helal olsun.
En yakın yarışmacı bana o şu an oturuyor burada.
Evet, canım Elif'im.
Beynimiz yandı zaten.
Yarın tekrar sizi yanıltmak istiyorum ben.
Hadi inşallah. Evet, puanlamaya geçiyoruz.
İnanıyorum.
Düşük vermek istemiyordum ki.
Yok, Uğurkan'ı üzdün, düşük vermek istemiyorum ki diye dolaşıyor bak.
Yani bugün daha yüksek vermek istiyordum be kızım.
Puanı ilk kim açıyor? Sen mi davet ediyorsun?
Gülşah açıyor.
Ivana açıyor.
Evet, ben de biraz süslüyorum bunu. Yani yapacak bir şey yok yani. Seni ancak böyle öğretebiliriz.
Hayatım ben sana daha öğretici olmak istiyorum. Sadece senin için. Bir.
Çok teşekkür ederim.
Hiçbir puanı vermek istemiyordum. Dün 3'tü, bugün hadi 4 veririm çocuğa diyordum ama 3'ten aşağı düştük, 2.
Teşekkür ederim.
Bak sana Titan gibi bir bir verdim.
<laughs> Vallahi yaptı aynısını.
Tırmanarak çıkıyorum.
Evet çok.
Bilmiyorum, bak kuş gözlerin de var burada.
Yapacak mesleği
Evet.
Yarın çok
Evet
çünkü.
daha güzel olacak.
tatlım. Seni yerine alıyoruz. Al.